Ya olacak iş değil ya. Depo ağzına kadar malla doluydu. Onca para kül oldu gitti ya. Bari şu yangın bir işe yarayaydı ya.
Ya manyak manyak konuşma lan. Yangın nasıl işe yarayacak?
Ha yani yangın işimizi bozdu demek istedim. Baba yanlış oldu ya. Ben sinirden ne dedim biliyor musun baba ya?
Dur bakalım. Polis yapanı bir yakalasın. Burnundan fitil fitil getiririz elbet.
Aramaya ne hacet baba? Yapan belli işte.
Nasıl belli?
Basbaya belli. İlyas yapmıştır. Aklı sıra babasının öcünü alacak bizden.
Lan bilip bilmeden iftira atma. Yürü hadi yürü.
Yok baba ya ben gelmeyeyim. Ben şu hastaneye bir gideyim ya. Şimdi Ali hanımıma geçmiş olsuna gelmedin diye başım netini yer ya.
Hey git hadi git.
Ali'm. Büyük geçmiş olsun kardeşim ya.
Sağ ol.
Nasıl hanım?
İyi çok şükür.
Ya nasıl çıkmış o depodan şaştım da kaldım ya. Yani kuş kadar kız. Kapının kilidi kırılmış. Hayır şimdi biri yardım etti diyeceğim. İtfaiye niye aramamış o zaman? Vallahi bilmece gibi çözemedim gitti ben bu işi.
Ben çözeceğim. O Reşat'ın da ifadesini alacağım. Tutmuş benim karımı mahsul indirmeye göndermiş. Ulan kız ne anlar o işten?
Vallahi haklısın kardeşim. Büyük densizlik. Ama önce şu kundakçıyı bir bulmamız lazım.
Polis kimin yaptığını bulmuş mu?
Yok ya polis nereden bulacak? Ya depoyu yakan arkasında iz bırakmaz ki ne? Ama ben biliyorum o İlyas yaktı.
İlyas kim?
Ya şu bizim Rıza amcanın oğlu yok muydu?
Ve?
O işte. Ya bizim bunlarla bir tarlayla ilgili bir husumet oldu aramızda.
Ne diyorsun abi sen? Mavi'yle ne ilgisi var?
Mavi'yle şöyle ilgisi var. Şimdi biz bunların tarlaya talip olduk, satmadılar. Üstüne depoları yandı. Rıza amca da o yangında ölünce o psikopat oğlu bizden bildi. Ulan biz seni kırık tarlan için adam öldürecek tipler miyiz ya? Hayır yak tamam bir şey demiyorum. Yak ama içeriye bir bak, bir kontrol et biri var mı diye ondan sonra yak.
Nerede bu İlyas?
Dur oğlum dur bir delilenme halledeceğim ben. O iş bende tamam.
Abi İlyas nerede? Bana adresini söyle sadece.